Sakatlık geçmişte enteresan olan 2011-12, 2021-22 sezondaki kalp sorunu olarak geçen orada bir kontrolleri vardı. Aşil tendon problemi yaşamışlar 2020-2022'de, 21'de ama kasla alakalı sevgili izleyenler son 2 sezondur, 3 sezondur hatta kasla ilgili bir sakatlık yaşamadığını söyleyebiliriz. Bu bence çok kıymetli ve Galatasaray'ın eski bir oyuncusu olması, Galatasaray'da daha önce forma giymiş bir isim olması ve İstanbul'da 2 yıl kadar bir vakit geçirmiş olması da bence bir yıllık bir vakit geçirmişti. Bence önemli bir avantaj teşkil ediyor Murat.
Evet, yani şimdi tekrardan abi şöyle ekrana da getirdim oyuncunun sakatlık geçmişini. Galatasaray'dan öncesinde de oyuncunun bazı ciddi problemleri oluyordu. Galatasaray döneminde de bir uyluk problemi yaşadı oyuncu ki hiç unutmuyorum. Bir böyle taraftarın tribün çekimi bir videosu vardı. Sosyal medyada çok dolaştı bu video. İzleyicilerimiz de mutlaka o videoyu görmüştür, izlemiştir. Lemina maç içerisinde böyle bir anda elini işte bacağına götürüyor ve bacağını tutuyor. O anda taraftarlar işte sakın Lemina falan gibi böyle bir şeyde bulunuyorlar. Hani yani ne diyelim işte bir itirazda bulunuyorlar orada. Oyuncunun sakatlandığını düşünüyorlar yine. Çünkü oyuncu çok sık maçları yarıda bırakabiliyordu o dönem. Hatırlıyorum ki hani değişiklik oluyordu sürekli maç içerisinde. İlk yarıda işte Lemina oyundan çıkıyordu. Bu tarz maçları izledik. Burada da Galatasaray'da kaçırdığı maçlar yazıyor ama şimdi bu tabii kaçırdığı maçlar hiç oynamadığı maçlar abi. Bir de işte oyundan yani maçı yarıda bırakıp çıktığı da çok fazla sayıda maç var Galatasaray'da. Bu da tabii biraz önemli. Ama Galatasaray sonrasına baktığımda yani böyle işte bir mesela koronavirüs görüyorum oradaki, o zaten birçok futbolcunun başına gelmişti. Onun dışında darbeyle alakalı yine maç içerisinde aldığı darbelerden dolayı sakatlığı var. Böyle net işte Galatasaray dönemindeki sakatlığını çok fazla tekrarlamadığını görebiliyorum. Yani bu konuda hani artık o durumu aştı mı Lemina? Aşmış gibi de gözüküyor. Bayro Volkan isimli izleyicimiz de Lemina sakın Lemina demiş. Yine o izleyicimiz de o videoya tekrardan atıfta bulunmuş. Genel anlamda abi şimdi yorumlara bakıyorum. Lemina gelirse orta alana çok güzel olacak demiş Kamuran İçme. Onun dışında yine Lemina ile alakalı yorumlara bakmak istiyorum. Nurlan Rehimli isimli izleyicimiz iyi yayınlar. Lemina gelirse süper olur ama yine de 10 numara yaratıcı birisi lazım. Sergio Oliveira da bence sıkıntı çıkarmadan gitmez demiş. Galatasaray'ın önceliği olduğunu düşünmüyorum demiş Ferit Bey. Sol bek üzerinde kafa yorulmalı demiş. Biraz daha Lemina'dan devam etmek istiyorum abi. Aslında Lemina'nın hani Galatasaray sonrası sakatlık durumuna baktık ama bir de Galatasaray sonrası aldığı süreye de bakmak istiyorum ki bu da yine şu an ekranda 2019-2020 sezonunda Galatasaray'da oynamıştı. Sonraki sezonlarına şöyle baktığımızda oyuncu Premier Lig'de zaten Fulham forması giyiyordu Galatasaray'dan sonra. Sonrasında Fransa Lig 1'e transfer oldu. Nice forması giydi orada ve son olarak da tekrardan Premier Lig'e dönerek Wolverhampton forması giydi. Şimdi buradaki soru işaretlerinden bir tanesi şu.
Galatasaray'dan gittiğinden bu yana böyle hani 30-40 maçları çok fazla görmüş bir oyuncu değil Lemina ve maç hani aldığı süreye de baktığımda yani mesela Fulham'da 28 maçını görüyorum ligde. 1700 dakikası var. Bu da takribi böyle 60-70 dakika gibi bir şeye galiba tekabül ediyor. Yani Lemina gelecekse de ki bence şu an Galatasaray'ın orta sahasına baktığımda işte Ndombele'yi belki yedekleyecek bir oyuncu olabilir diye düşünüyorum ben. Çünkü Lemina'yı direkt olarak hani A planı olarak düşünürseniz sizi yine yarı yolda bırakır mı acaba bu sakatlık probleminden dolayı? Hani biraz bence burası düşündüren taraf.
Evet, tabii burada Galatasaray derinliğe sahip Murat. Yani Lemina ile alakalı herhangi bir problem yaşadığı zaman o bölgede işte Ndombele'den bahsettin ama bence Kaan Ayhan ve Kerem Demirbay da merkezi stok, yani orayı tandemleyen, <clears throat> ihtiyaç halinde oynayabilecek bir isim. Özellikle Kaan Ayhan. Ve Galatasaray aslında şu anda merkez transferini gündeme tekrardan almasının en büyük sebebi Nelsson'un Danimarka yaptığı açıklamalar gibi gözüküyor. Danimarka'da yaptığı açıklamalarla birlikte artık gideceğim sinyalini böyle buram buram veren Nelsson, stoper hattında Kaan Ayhan'a her an iş düşebilir mesajını da vermiş oldu. Bu yüzden de Kaan'ı siz merkezde oynatamayacaksınız. Zorlu bir durumda en azından. Ve şimdi oradan Kerem Demirbay'dan da istediğinizi tam olarak alamıyorsunuz. Mecburen Ndombele var elinizde ve bir alternatife daha ihtiyacınız var. Şimdi Kerem Demirbay 10 numaranın alternatif oyuncusu. Hatta belki de 10 numara oyuncu. Öyle söyleyebiliriz ama merkez için Lemina burada bir numaralı tercih durumuna gelmek üzere. Sebebi de Nelsson'un ayrılığıyla beraber Kaan Ayhan'ın artık merkezde oynama şansının azalması gibi gözüküyor.
Evet, yani Lemina konusu aslında bu şekilde abi. Farklı konulara da geçeceğim. Bir yandan izleyici yorumlarına da tekrardan yer vereceğiz ama şimdi şöyle az önce bir izleyicimizin yorumunu görmüştüm. Evet, Erkut 41 isimli izleyicimiz Tielemans Galatasaray ara transfer döneminde tekrar görüşelim demiş diye yazmış izleyicimiz. Şimdi böyle bir konu da var aslında. Tielemans teknik direktör Unai Emery ile yani bir türlü orada bir uyuşamadı diyebiliriz. Bir türlü hani birbirlerine çok yani uyum sağlayamadılar saha içi açısından belki de ama yani oyuncunun da sezon başında Galatasaray'a gelme durumu çok ciddiydi ki Galatasaray'ın belki de abi orta sahada hani ilk adayıydı Tielemans ve Tielemans transferi olmadığında orada farklı işte isimlere yönelince Galatasaray belki de uzadı bu transfer süreci diyebiliriz. Oyuncunun da Galatasaray'ı tercih etmeme sebebi Premier Lig'den dolayıydı. Yani oyuncu Premier Lig'de oynamak istediğini söylemişti o dönem. Şimdi artık oyuncunun oradan ayrılma durumu da ciddi anlamda söz konusu. Aston Villa'dan ayrılma durumu söz konusu. Yani ayrılma durumu söz konusu derken hocayla anlaşamıyor ve muhtemelen ayrılacak gibi gözüküyor. Bir yanda tekrardan hocayla anlaşırlar, süre almaya başlar. Bu tabii ki işin farklı bir boyutu ama Galatasaray'da Şampiyonlar Ligi'nde yoluna devam ederken ve halihazırda hala bir orta saha isteği de varken Tielemans tekrardan Galatasaray'ın gündemine ciddi anlamda gelecek gibi gözüküyor. Özellikle ya bu önümüzdeki devre arasında diyebilirim.
Tielemans'la alakalı verilerden de bahsedelim Murat. Bu sezon 13 maçta görev yaptı ama bu 13 maçta aldığı süre 515 dakika. Yani senin de bahsettiğin gibi aslında istenileni veremeyen, hocasının gözüne girememiş olan bir Tielemans var. Premier Lig'de aldığı süresi sadece 144 dakika. Yani 1,5 maç. Yani şu ana kadarki süreçte 1,5 maçlık bir performans ortaya koyabildi. Konferans Ligi'nde 2 maç. Aslında Avrupa'da Konferans Ligi'nde daha çok oynatıldı. 180 dakika 90-90 oynamıştı. Ama Premier Lig'de tercih edilmiyor. Bu da tabii Tielemans'ın tercihlerine bakarsak Galatasaray kapısından döndü. Evet, Galatasaray istiyordu ama Premier Lig'de oynamak istemişti. Şimdi Premier Lig istediği gibi gitmeyince devre arasına kadar eğer işler böyle giderse evet Galatasaray için Galatasaray'ın elini güçlendiren bir transfer pazarlığı olabilir.
Ki yani şu an baktığımızda abi aslında Galatasaray'da hani işte Lemina daha önceki dönemde Galatasaray'da forma giymişti. Tielemans yine sezon başı gündeme gelmişti. Farklı isimler daha var. O isimlerde yine Galatasaray'ın çok yakın zamanda gündemine gelen isimler ki mesela Vecino isminin hala böyle Galatasaray'da bir ihtimali olduğu konuşuluyor. Yani çünkü Okan Hoca o dönemde Vecino'yu istiyordu. Biliyoruz ki teknik adam Sarri bırakmamıştı Vecino'yu ama şimdi tekrardan gündeme orta saha isimleri gelince Vecino ismi yine gündeme geliyor. Saul Niguez ismi yine gündeme gelmeye başlayacaktır. Çünkü yine onu da Okan Hoca istiyordu. Yani Saul'e ve Vecino'ya baktığımda aslında benzer tarzda oyuncular olduğunu da görebiliyorum. Yani orta saha konusu Ocak ayında Galatasaray için gerçekten çok ciddi anlamda tekrardan hani özellikle Oliveira'nın da ayrılması durumu gerçekleşirse tekrardan ciddi anlamda gündeme gelecektir diye düşünüyorum abi. Yayının artık böyle sonuna doğru da geldik. Aktarmak istediğimiz hemen hemen her şeyi de aktardık diye düşünüyorum. Eklemek istediğim farklı noktalar varsa onları alabilirim. Yoksa yavaş yavaş yayını kapatabilirim.
Murat, teşekkür ediyorum. Ağzına sağlık. Seninle birlikte hızlı bir şekilde Lemina, Tielemans gündemini değerlendirdik. İlerleyen günlerde yine yayınlarımız seninle birlikte saat 14'te Futbol Plus ekranlarında olacak.
Evet, teşekkür ediyorum abi. Ağzına sağlık. İzleyicilerimize de çok teşekkür ediyorum. Onlar da yine her zaman olduğu gibi kendi yorumlarıyla yayına renk kattılar ve yayının interaktif olmasını sağladılar. Yayın bittikten sonra da yine yorumlar kısmına yazabilirler. Onları da önümüzdeki yayınlarda tekrardan konuşuyor, değerlendiriyor olacağız. Ve tabii ki bu yayını beğenirlerse daha fazla Galatasaray taraftarına ulaşmamızı da sağlayabilirler diyelim. Futbol Plus ekranlarında yine gün içerisinde Galatasaray yayınları devam edecek. Kanalda abone olurlarsa önümüzdeki tüm yayınlardan haberdar olabilirler diyelim. Bir sonraki yayında görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.